Arkadaşlar merhabalar. Kısa bir video çekmek istiyorum. İnternette çok fazla Gigabyte e, GeForce R T X iki bin altmış ile alakalı overclock ayarı görmediğim için çekiyorum bu videoyu. Genel olarak M S I ve diğer e, videoları gördüm ama bunu denk gelmedi belki bana. E, bununla alakalı Gigabyte'ın e, ayarları nasıl olmalıdırla alakalı bir video çekiyorum. Ben maksimum verim sağlayacağım bir ayar buldum. Onu göstereceğim ve kullandığım farklı seçenekler var. Onlarla alakalı bir bilgi vereceğim. Öncelikle eğer e, bilgisayarı mining yaparken işte internette surfing veya YouTube'dan, Twitch'ten, işte Netflix'ten bir şey izleyerek kullanmak istiyorsanız, aynı hem bir şeyler izlemek hem de e, mining yapmak, çok fazla Afterburner'a yüklenmemenizi öneririm. Ben onun için eğer bilgisayarı kullanacaksam, şu an mesela O B S açık. Onun için mining hızım yirmi üç altmış dokuzlarda. Şu an O B S'i kapattığım anda büyük ihtimal yirmi beşlere yirmi altılara çıkacak. Bilgisayarı ekstra farklı faaliyetler için kullandığınız zaman e, ve Afterburner'da yaptığınız zaman, Afterburner yani bütün ekran kartının e, kullanım hakkını siz şeye veriyorsunuz. Mining'de kullanıyor ve e, ekstra yaptığınız farklı hareketler, işte YouTube'a girmek olsun, e, O B S açmak olsun, sistemi aşırı yüklüyor ve çok fazla donmalar, kopmalar, mavi ekranlar, işte siyah ekranlar falan geliyor. Bunu önlemek için dediğim gibi eğer e, siz interneti faal olarak, bilgisayarınızı faal olarak kullanacaksanız ayarlarınızın sıfır sıfır olmasında fayda var. Sadece şu ayarı belki yetmişe çekebilirsiniz. Power limit'i indirip OK diyebilirsiniz. Şu an benim kaçıncı şeyim bu? Benim birinci case'imde, birinci tercihimde e, Core Clock yüz ellide bu deneme benim şeyimdi. Deneme tercihimdi. İkinci tercihim sıfır. Şu an benim kurulu olan tercihim ikinci tercihim. Üçüncü tercihte e, maksimum verimi sağladığım tercihim. Bilgisayar kullanmadığım zaman mesela Chrome'u kapatıyorum. Chrome'u kapatıyorum. E, O B S'imi kapatıyorum ve e, maksimum seviyede maksimum verim alacak şekilde otuz nokta elli dokuz falan olacak. otuz nokta elli dokuz M H bölü saniyelere e, çıkıyor. Bu ayarlar yüz elli ve dokuz yüzde ben maksimum verim aldım. Ya büyük ihtimal Gigabyte iki bin altmış serisi sizde de varsa bilmiyorum. Benim sistem özelliklerim, e, benim ekran işlemci şeyimi ve RAM bilgilerimi de paylaşırım ben. Ekranın sağ tarafında şurada bir yerde. E, benim sistemimde yüz elli ve dokuz yüz yeterince verimli bir şekilde çalışmaya başladı. Siz de bu ayarları çok kolay bir şekilde, mesela bire geliyorum. Şurayı yüz elli, yani önce otuz, şöyle otuz, Sonra altmış, sonra doksan, sonra yüz yirmi, sonra yüz elli diye gidebilirsiniz. E, yüz elli de büyük ihtimal cortlayacaktır çünkü yüz elliyi kaldırmıyor benim bilgisayarımda. E, çok kolay kaldırmıyor yani yüz yirmiler falan ideal oluyor. E, ama hiçbir şey yapmazsam yüz elli artı dokuz yüz bilgisayar kaldırıyor ama yeni metin belgesi açsam bile yüz elliye doksanda donuyor. Eğer bilgisayar kullanmaya başlıyorsunuz hemen şu ayarları geçiyorsunuz ve rahatça kullanmaya başlıyorsunuz. Ee, böyle bunları dediğim gibi kullanırsanız faydası görür-, görürsünüz. Zaten M S I Burner'da nasıl yükleyeceğinizi, e, büyük ihtimal bu videoyu izleyenler biliyordur ama direkt şuraya M S I Afterburner yazınca zaten aradığım için çıkıyor. Buradan indiriyorsunuz. Artık çok kolaylaşmış zaten. Yani beş yaşında bir çocuk bile buna tıklayıp indirebilir. Buradan indiriyorsunuz. Dosyayı çıkart. Next, next, next. Sonra bu zaten ekran çıkıyor. Burada değiştirmeniz gereken tek şey, e, yani bunu da size tercih, şunları tıklamak. Yani belki siz İngilizce kurmuşsunuzdur. General Settings yazar. Bu iki tiki tıkladıktan sonra tamam diyorsunuz. Ekstra ben burada voltaj takibini açı tıkladım. Bir de belki yani bu arayüz belki hoşunuza gitmiyordur. Kullanıcı arayüzünü değiştirebilirsiniz şuradan. Ben bu hoşuma gitti. Gayet tatlı bir, e, ve basit bir arayüz. Onun için bunu kullanıyorum. İsterseniz buradan arayüzünüzü de değiştirebilirsiniz. Ben bunu tercih ettiğim için bunu kullanıyorum. E, dediğim gibi siz yavaş yavaş önce core clock arttırıp core clock'ta OK verdikten sonra kasmaya başlayıp donmaya başladıktan sonra bunu bırakıyorsunuz. Memory clock'ta da işte yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, dokuz yüze kadar artık ne kadar gidiyorsa bunu da arttırıyorsunuz. E zaten bilgisayar donuyor veya da sıcaklık çok artıyor. Derseniz ki ya bu yemiyor. Ayarlarınızı sıfırlayıp yine diğer değerlerinizi kullanmanız gerekiyor. Ee, benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Başlığımda zaten Gigabyte GeForce R T X iki bin altmış Afterburner ayarları olarak kuracağım. Şu an bu hız aldatmasın. Telefonda da gösteririm. Ee, yüz elli ve dokuz yüz ayarlarında yaklaşık burası otuz nokta ellilere falan çıkıyor yani. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.